Yeşil zeytini aldım. Siyah zeytin aldım. Temizlemedim daha. Yeşilleri yıkadım. Çizeceğim. 6 kilo yeşil zeytin aldım. Böyle çok güzel zeytinmiş. Bundan güzel lezzetli olursa 3 kilo zeytin, siyah zeytin, 3 kilo da yeşil yine alırım. Bugün bunu hele hasa geçirelim. Şimdi temizleyeceğim. Ara ara videosunu çekeceğim arkadaşlar. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, bu aparat zeytin çizme aparatı. Şimdi böyle zeytini koyuyoruz. Altta çıkıyor. Böyle çiziyor arkadaşlar 2-3 yerinde. Böyle şıkır şıkır, ben tek elimle kamera tuttuğumda. Evet, böyle çiziliyor arkadaşlar.
Biz burada size gözümüz gibi bakarız.
Böyle de şey yapılıyor.
Mehmet Bey'le eşi Belgin Hanım.
Böyle.
Yakışır. Denedikçe de akılları karışık. Babandan kalmıştı değil mi?